Dostlar selam, bugün yepyeni Valorant mobil videosuyla sizlerleyim kardeşim.
The Star Core has been retrieved.
Bugün oyun kasıyor mu iPhone 6'da, nasıl oynanıyor falan yani bunu göstereceğim.
4 kills remaining.
Bu videoda kardeşim bilgi vereceğiz. Öncelikle şu adamları bir
3 kills remaining. 1 enemy remaining.
vuralım da şu konuşan ananın nikahı kanka.
1 kill remaining. 2 kills remaining.
Ben konuşamıyorum ama ne yapacağız o işi?
Star Core deployed.
Bitti mi? Tamam, ilk round'u aldık. Arkadaşlar şimdi oyundan kısaca bahsedecek olursak oyun güzel. Yani oyuna canınız her sıkıldığında girersiniz arkadaşlarınızla.
Get ready.
Yani oyun efsane bir oyun. Öncelikle ondan bahsedeyim. Oyun harbiden sarıyor kardeşim. Yani mükemmel ötesi bir oyun.
I have the Star Core. Victory is at hand.
iPhone 6 ile de nasıl oynanır? Ekran kaydı dışında rahatça oynayabilirsiniz. Yani bir el oynayabilirsiniz. Ondan sonra çık gir yapıp tekrar oynayın. Ben daha önce hiç denemedim ama yani bir el oynuyorsun. 8 roundluk bir oyun var bildiğiniz gibi. Onu oynatıyor. Ara sıra donmalar oluyor ama onu bir tık rahatça oynayabilirsiniz.
Round start.
Şu adamlara biraz vuralım bir.
Headshot. 3 kills remaining. 2 kills remaining.
Yani bunu da aldık. 2 kişi kaldı. Ben hemen şu bombayı kuracağım. Şunu bir kuralım. Arkadaşlar dediğim gibi hani ekran kaydı dışında sorun çıkaracağını düşünmüyorum oyunun.
1 ally left. 1 enemy remaining.
Ay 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 ay. Bitti. 5'ini de ben vurdum galiba. Yani ekran kaydı dışında oyunumuz bir sıkıntı çıkarmıyor arkadaşlar.
Get ready.
Bakacağız. Bakalım bu videoda sorun çıkaracak mı oyun bize. Şu anlık bir sıkıntı yok ama yine bunu der demez tabii oyun dondu. Ya donmalar oluyor arkadaşlar ekran kaydında. Ekran kaydı dışında da oluyor ama çok böyle abartılacak bir şey değil yani oynayabilirsiniz. Cihazım iPhone 6 Plus 16 GB. Onun da bilgisini vereyim. Ya şu özellikleri kullansak mı hocam, ne yapsak? Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum. Bunları da öğrenmemiz lazım.
Round start.
Atalım bir. Vallahi bilmiyorum abi.
Let's disorient them.
Dalga geçmeyin benimle.
Headshot.
Bak, düşmanların yerini gösteriyor. Okey.
Headshot.
Buna da vurduk. Bombayı ben mi almıştım? Bomba ben almadım herhalde, bilmiyorum. Buna da vurduk kardeşim. Şu an çok şükür güzel ilerliyoruz. Yani çok fazla abartı bir kasma yok. Kasmalar çok çok olmazsa video da çekerim arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Star Core deployed.
Karşı taraftan bir kişi var. Bomba A'ya kurulmadığına göre B'ye, yo A'ya kurulmuş.
Round win.
Bu roundu da aldık. 3 round oynadık şu anlık çok bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Ama beni genelde ekran kaydında oyundan atıyordu.
Get ready.
Şu anlık öyle bir şey olmuyor çok şükür. Bakacağız. İnşallah öyle olmaz. Biz de rahat rahat her gün videomuzu çekebiliriz Valorant Mobile.
I got the Star Core. Just try and take it off me.
Ekiple de videolar gelecek bu arada arkadaşlar. Halledeceğiz. 10 seviye daha olmadım. Bir olayım. Ondan sonra rank maçları da gelecek. Bir de tam ayarlarımı yapmadım. Mesela dürbün hala dokun bırakta falan. Dili İngilizce olduğu için. Onları da tamamen ayarladıktan sonra çok çok daha kaliteli iyi videolar yapabilirim Valorant Mobile ile ilgili.
Round start.
Free Fire'lara burada da alışalım. Lazım olacak gençler. Bombayı ben aldım. Hemen kurayım şunu.
Two kills remaining.
Şunu kuralım. Karşı tarafta iki kişi var.
Starcore deployed. One kill remaining.
Önümde. Güzel.
Round win.
Arkadaşlar vallahi 4-0 yaptık. Güzel ilerliyoruz şu ana kadar. Bir sıkıntı çıkmadı hala.
Get ready.
iPhone 6 şu an bu şekilde performans gösteriyor yani gördüğünüz gibi. Her şey videoda kardeşim. Şu anlık telefon bu şekilde performansını gösteriyor. Yani böyle oynadıktan sonra nasıl vereyim? Nasıl örnek verebilirim size? Ekran kaydı dışındaysanız mesela bir ele attınız. Şu an 5. rounddayız ama oyun 8 round sürüyor zaten. Çık gir yapın. iPhone 6 cihazlara kullananlara söylüyorum. iPhone 6 Plus benimki. Çık gir yapın abi bir el oynadıktan sonra yeni oyununuza gelin. Ha, diyelim sizi oyundan atıyor.
Round start.
Oğlum ne ara geldin? Canımı 50'ye indirdi ya.
Headshot.
Yani şöyle arkadaşlar, diyelim oyundan attı size oyun içinde. Daha eliniz bitmedi. Oyundan attıysa şu önümde biri daha var. Yani diyelim oyundan attıysa kardeşim direkt zaten oyuna girin. Zaten hemen giriyor oyuna. Ve sizi kaldığınız round'dan devam ettiriyor arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok.
Starcore deployed.
Lan bizim adamı.
Shot.
Bunu da vurduk arkadaşlar. Şu an dediğim gibi cihaz güzel ilerliyor ve bu şekilde devam ederse iPhone 6 ekiple beraber rank maçları gelebilir.
Get ready.
Ayarlarımı falan düzeltirim arkadaşlar. Her gün bir rank maçı atabiliriz. Sıkıntı yok. Hatta YouTube algoritmasını bozmasa ben Valorant'la ilgili günde 2 video bile yaparım. Şu ana kadar dediğim gibi bir sıkıntı yok. Hani aşırı bir kasma yok. Ya video çekebiliyorum şu anda gördüğünüz gibi. Ya konuşabiliyoruz falan rahatça. Videomuzu çıkarabiliyoruz ama şu an bu rakipler kolay tabi. Şu an bot bile gelebilir burada. Çünkü benim seviyem 3.
Round start.
The Star Core is in my hands. Headshot.
2 kill mi aldım aynen.
Headshot. Headshot.
Bunlar bot mu abi? Çok kolay lan bu adamlar. Bombayı ben atmamışım.
Round win.
Bunu da aldık. 6-0 oldu arkadaşlar. Yani bu adamları muhtemelen 8-0 yeneceğiz.
Switch sides next round.
Yani kardeşim performans bu şekilde şu anda görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. iPhone 6 Plus 16 GB hafıza. Bu şekilde oynayabiliyoruz arkadaşlar vallahi. Şunları da ayarladım. Bu arada sizlere bir sonraki videomuzda önemli bir bilgi vereceğim. Yani oyuna yeni başlayacaksanız kesinlikle o videoyu izlemeden oyunu indirip başlamayın. Çünkü yaptığınız bir hata arkadaşlarınızla oynamanıza engel olabilir. Ben bunu daha önce yaşadım.
Round start.
O yüzden yani o videoda sizlere bunu anlatacağım.
The Star Core is in my hands.
Stay on their trail!
Lan
4 kills remaining. Headshot.
tamam, bunu vurduk. Bizde de 3 kişi kaldı.
Star Core deployed.
Scan the area, Pepe.
Şunu da bir kullanayım mı? Adamların yerini gösteriyor bu. Onunla ateş edebiliyor muyuz arkadaşlar? Vallahi bilmiyorum. Gideceğim şimdi oraya.
Round win.
Bunu da biz kazandık. O şununla ateş edebiliyor muyuz ya yolladığımız şeyle?
MVP at halftime.
My brain is always flooded with inspiration.
MVP'yiz kardeşim. Hallederiz, sıkıntı yok.
Match point.
20 kill mi var? Bakayım. Ya aynen 20 kill var. Arkadaşlar vallahi geçen videoda kötü oynamıştım bildiğiniz gibi. O da işte oyun, şunu alacağım lan bu arada. Güzel silah bu. Yani geçen videoda kötü oynadım. O da işte oyun çok fazla donduğu için de çok şükür. Yani şu an çok fazla donmuyor. Ve bu benim moralimi bir tık düzeltti. Niye derseniz Valorant'la ilgili daha güzel videolar gelebilir. Haberiniz olsun. Böyle donmazsa oyun daha iyi şeyler yapabiliriz bu oyunla ilgili. Rank videoları falan. 10 seviye olunca ranka başlayacağım direkt. Ekiple rank videoları falan eğlenceli olur. Sarar arkadaşlar.
Round start.
Ama oyuna bir Türkçe dil seçeneği gelmesi lazım. Oğlum bu silah tekli sıkıntı çıkarabilir bu bize.
4 kills remaining. 3 kills remaining. 2 kills remaining.
Ya biz koskoca Lonely Wolf'üz. Neredesiniz kardeşim ya?
One enemy remaining.
Çaldırdık kili. Burada bu elimdeki tabancayla ilk defa oynuyorum.
Tek attı lan, oha.
Round win.
HS vurdum mu ben? Bilmiyorum, tek attı. 8-0 oldu, bitti herhalde.
Victory!
Aynen. Bu şekilde arkadaşlar hani cihaz MVP olmuşuz, hallediyor olurum ama 10 seviye olmadan önce, yani rank maçlarına başlamadan önce daha önemli bir bilgi vereceğim sizlere.
Everyone loses now and then, but I always.
Yani yapmamanız gereken bir hata var oyunda. Oyuna ilk başta başladığınız zaman bir sıkıntı oluyor. O sıkıntıyı yaparsanız ne olur arkadaşlar? O sıkıntıyı yaparsanız arkadaşlarınızla falan oynayamazsınız. Onun da bilgisini bir sonraki videoda vereceğim kardeşim. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Daha fazla Valorant mobil videosu için de lütfen like atmayı unutmayın. Like attıktan sonra bir tane de yorum bırakabilirsiniz. Yani belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.